Herkesin Regaib Kandili mübarek olsun. Ne yapıyoruz? Bugün akşama aşure malzemelerimiz hazır. Evet, kuru üzüm, fındık, ceviz, nohut, fasulye, buğday, kuru incir, kayısı ve şekerimiz hazır. Biraz da çörek otu. Suyumuz kaynıyor şu an. Gel canım. Bismillah. Buğdayı attık. Kapatalım. Allah Allah. Fasulyeye gel. Kapat. Sıra nohutta. Allah Allah. Sizin de bu 3 ayınız aşure kadar bereketli olsun. Dualarımızı da ettik yani. Çörek otu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şekerin üçte birini bıraktık. Tada tada atacağız şekeri. Tam ayarı tutsun diye. 40 dakika sonra görüşürüz. Allah Allah, Allah Allah. Aşure bereketlendi maşallah, maşallah. Yemen yiyen kalkmıyor ki kardeşim. Aşureyi bekledi herkes ya. Getir kimyon. Kimyon nereden çıktı? Tarçınla cevizi getir, tarçınla ceviz. Regaib kandiliniz mübarek olsun. Bereketli oldu inşallah. Cevat abi böyle tabakla getiriyorsun, herkes diyecek ki bunların cevizi az mı acaba? Son sözü sen mi söyleyeceksin ben mi söyleyeyim kardeş? Son sözü onlar söylesin be. Bir de şunu söyleyeyim mi? Sizce burada kaç tane aşure çıkacak? Falan. Ya ne alakası? Allah kabul etsin.